Farklı olduğunu iddia ettiği yerde işte tam bu değil mi? Anladım ama sonuç itibariyle Hacı Baba'nın bir reçetesi var.
Kesinlikle. Kendimize özel patentli bir reçetemiz var.
Herkese merhaba. Çok uzak yollardan geldik. Gerçekten İstanbul nere, Diyarbakır nere? Bizim yol hikayemiz bu. Bir sürü şehre uğruyor oraya geziyoruz. Burası da Diyarbakır.
Hoş geldin abi.
Bizim USTASINDAN ÖĞREN serisinin bir bölümü aslında bu. Burada neyi öğreneceğiz? Bu tatlı yani soğuk baklavanın nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Burada da Kadir aslında tanınmış bir adam Diyarbakır'da. Benimle Instagram üzerinden kontak kurdu. Abi sen gel yeter dedi ya.
Eyvallah abi, hoş geldin. Zaten sahipleri de tanıdık tabi. Rica ettik, sağ olsun onlar da bize kapılarını açtılar.
Adam dedi ki sen gel buraya, ben sana fabrikasını açtıracağım dedi. Allah razı olsun. Şimdi Diyarbakır'da 2 gün kalacağım.
Cümlemizden abi.
Bizim bu serimiz USTASINDAN ÖĞREN serisi. Geldik soğuk baklava çekeceğiz. Bu adamların olayı şu, patent bunlara aitmiş.
Aynen abi. Patenti Türkiye'de tescilli şu anda onların markası.
Bu adamlarda
Aynen. Soğuk baklava olarak tescilli.
güzel. Tam yani soğuk baklava denince bu adamlar mı anılıyor?
Yani bu adamlardan başka <laughs> anılmaz yani abi. Çok lezzetli yani.
Onların üstüne kalmış bu o zaman.
Aynen.
Eyvallah.
Eyvallah.
Biz Kadir'le beraber 2 gün burada Diyarbakır'da farklı yerlerde gideceğiz değil mi?
Yani abi yiyeceğiz içeceğiz abi Allah'ın izniyle.
Kadir'im gidelim, şu fabrika neymiş görelim.
Kalsın abi. Tamam abi, gidelim.
Olur mu? Nerelere gideceğiz?
Olur abi. Abi izlesinler.
O bende mi diyordun?
Rahat ol ben. <laughs>
<laughs> Ben var ya telefonda bundan en çok duyduğum şey şuydu. Rahat ol bende abi. Rahat ol. Geldik havaalanından almaya. Kadir nereye gidiyor? Rahat ol bende abi. Oğlum nereye gideceğimizi söyle diyorum. Diyor ki rahat ol bende. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Şimdi geldik. Soğuk baklavanın genel merkezi burası. Bunu da şunun için diyorlar. Türkiye'de en fazla soğuk baklavayı Hacı Baba satıyormuş. Doğru mu?
Kesinlikle doğrudur. Türkiye'de en fazla patentli ürünü biz satıyoruz.
Eyvallah.
Patenti de bize ait.
Şimdi Ömer Usta sağ olsun bugün bize her aşamasını gösterecek. Şimdi biz baklavayı biliyoruz. Hani bu sade yağdır, hamurdur, fıstıktır, sonra şerbet olur ya. Bunun bir farkı var. Zaten bunun patentini o yüzden almışsınız.
Kesinlikle. Bu fırına girene kadar baklava normal diğer baklavalarla aynı. Yani kalite anlamında farklı ama aynı. Bizi bu patenti bize kazandıran, bu lezzeti kazandıran sadece tek fark şu.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hani böyle Coca-Cola'nın sırrı falan var ya. Bu da sizin sırrınız değil mi?
Bu da öyle. Aynen bizim sırrımız.
Ben hani siz izliyorsunuz ama ben izlenimi söyleyeyim. Böyle ağırlığını, yoğunluğunu ben hissediyorum ya. Bakar mısın? Hiç kopmadan akan yoğun bir şerbet bu aslında. Zaten Hacı Baba'nın patent alması diğerlerinden farklı olduğunu iddia ettiği yerde tam bu değil mi?
Tam bu sütümüz.
Evet. Eyvallah. Ömer Usta, bize şunları malzemeleri kısaca anlatsana ya.
Tabiri caizse altınımız.
Evet, yeşil altın.
Yeşil altın. Hamurumuz ham maddesi. Bu hamur da işlenecek.
Ne var mesela? Hamurda ne var abi?
Hamurda sadece un ve su.
O kadar.
Tabii çok az miktarda tuz da giriyor.
Eyvallah. Çok da sert bir hamur.
Aynen bu işlenecek de makineden geçecek.
Ha.
İşlendikten sonra tepsiye döşeyeceğiz bunu.
Eyvallah.
Bir de sade yağımız var.
Yani bildiğimiz aslında baklavanın birebir aynı formu. Piştikten sonra sadece şu geliyor.
Tek fark sütümüz.
Evet.
Onun dışında hepsi aynı.
Bunun Burası çok büyük bir tesis gerçekten, yani Türkiye'de sayılı tesislerden bir tanesi. Tekrar teşekkür ediyorum bu tesisi bize açtığınız için.
Ne demek, rica ederiz her zaman.
Burada tabii böyle yoğun bir satış olunca bu imalatın da böyle insan gücünden daha çok makine gücüne ihtiyacı var. Süreçte öyle devam ediyor.
Aynen öyle.
Ömerciğim bize o zaman göster.
Kesinlikle. Aynen başlayalım.
Nasıl? Hadi başlayalım.
Makinemize geç.
Alet işler el övülür dedikleri tam da bu işte. Onlarca insanın yapacağı işi bakar mısınız? Zar gibi açıyor. Bir makine işte onlarca insanın yerini alıyor. Şimdi önce tepsiyi yağlamakla başlıyorlar. Ha?
Aynen abi. Tepsinin altı yağlanıyor. Ondan sonra hamurun alt kısmı döşeniyor şimdi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bir makine ne kadar hızlı bir şekilde bunu ne hale getirdi ya.
Abartısız diyorum abi, bir makine en az 10-12 ustanın işini yapıyor.
Zaten öyle bir sistem olmasa buna yetişemezsiniz.
Yani çok ciddi sıkıntı çekeriz abi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu mesela hani 40 kat hamur vesaire hani şeyleri var ya. Sizin de sistem baklavadakinin aynısı değil mi?
Kesinlikle birebir aynısı. Şimdi artık kattan ziyade gramaj olmuş. Bunun altına belli bir gramaj hamur seriliyor. Arasına fıstık, üstüne bir sefer üst katı.
Anladım, yani 40 kat değil de işte atıyorum şu kadar gram.
Aynen öyle. Yani kat olarak 40-45, kimi yerde 35, bizimki şu an 30-40 arası bir şey.
Anladım ama sonuç itibariyle Hacı Baba'nın bir reçetesi var.
Kesinlikle. Kendimize özel patentli bir reçetemiz var.
Şimdi usta alt katı yaptı.
Alt katı yaptı, şimdi fıstığını serecek.
Bir şey soracağım. Mesela tam toz değil. Neredeyse böyle. İçinde evet büyük büyük de var.
İri.
Onu özellikle mi yapıyorsunuz?
Özellikle aynen abi, tadını almak için.
Ben mesela bunu ilk yediğim zaman şey olmuştu. Böyle ağzıma geldi. Dedim lan bu kadar fıstığı niye koyuyorlar acaba?
Daha güzel aromasını almak için abi.
Ha.
Toz oldu mu o kadar alamazsın tadını.
Şöyle bir şey var. Fıstık bir tanesine işte kuş boku da diyorlar. Ben fıstık da diyorlar. Bunun bir tanesinin aroması birkaç tane Antep fıstığının aromasından daha fazla. Bu ilk hali olduğu için. Bunun tek tane geldiği zaman çok güzel oluyor. Böyle bir patlıyor ağzında.
Aynen aroması patlıyor kesinlikle.
Evet.
Şimdi üst katını döşüyor baklavamızın. Abi şimdi yüzlük dediğimiz hamurun üstü.
Evet.
Baklavanın üstünü çekeceğiz.
Yani en güzel olması gereken yer, gösterişli yeri.
Aynen baklavayı şöyle tuttuğumuzda kat kat olan var yani.
O çıtırtı da bu değil mi?
Aynen öyle abi.
Evet.
Şimdi yüzlüğümüzü çekiyoruz abi.
Yüzlük dediğin işte makyaj yani.
Baklavanın son katı.
Tepsinin makyajı tabii her katın arasına da yağ geliyor.
Kesin.
Ondan sonra o çıtırlaşacak işte orada. Kızaran taraf.
Aynen içi, baklavanın içi daha iyi pişsin diye.
Bir şey söyleyeceğim Ömer ya. Bıçak var ya. Özellikle bu bıçak olması lazım değil mi? Herkes aynı bıçağı kullanıyor.
Abi şimdi Gaziantep'te bir usta var. Geçmişten gelen bir usta. Tüm Türkiye'deki baklavacılar hepsi sadece bu bıçağı kullanır.
Sebebi ne yani bu bıçağın? Bu olmazsa normal mesela ince bıçaklı olmuyor mu?
Sebebi yok, kesinlikle olmaz.
Allah Allah.
Bak şurada da var abi.
Evet, şu bıçak.
Aynen dilim bıçağı dediğimiz bu bıçak da şu bıçak da bunun gibiydi. İşlene işlene bile küçüldü o da. İlla ki bu olması lazım.
Anladım.
Dilim için şimdi anlarsın abi. Daha rahat bak şeklini alsın diye.
Tabii ezmiyor bu.
Hayır.
Anladım.
Bir de arada iri fıstıklar var ya, diğer bıçaklar o iri fıstıklara takılıyor abi.
Ha, bravo.
Dilimi bozuyor.
Bunun bir ağırlığı var yani. <laughs> Bir şey daha dikkatimi çekti.
Aynen.
Onu da tam bu kesim aşamasına sorayım. Sizin dilimleriniz biraz büyük. Onun sebebi ne?
Müşterilerimiz böyle alıştı. Bu şekilde devam ettik abi. Küçültmedik artık.
Şimdi burada yine sade yağ verdik abi. Üzerine.
Aynen. Şimdi dilimin son aşaması.
Mesela niye şimdi burada yağ verdin? En son vermedi.
Şimdi verdi ya mı? Abi bu dilimi daha rahat çekmesi için.
Evet. Ha.
Önceki bir sıra çekildi ya. Bu yağı dökmezse dilimleri hepsini kaydırır.
Kaydırmamak için.
Aynen abi.
Anladım. Bayağı büyük ya. Böyle koca koca. Bağımsız olacağı için o yağ onda aslında bir tutucu görevi görüyor.
Aynen öyle abi.
Vay be.
Şimdi son yağını verdikten sonra fırına gidecek. Tamam.
Ben diyorum ki hani bir şeyin sanat eseri olması için illa bir heykel mi olması lazım? Yok. Bu da bir sanat eseri ya.
Kesinlikle abi.
Vakit ustat vakti mi?
Evet vakti.
Kavuşma vakti değil mi?
Evet, lezzete kavuşma vakti.
Şimdi <laughs> eyvallah. Şimdi abi Ömer 35-40 dakika bekledik abi.
Aynen abi, yaklaşık 35 dakika bekliyor.
Baba çıkartalım. Yavru çıksın abi. Oba. Abi renge bak. Neydin sen, ne oldun? Gel abi.
Aynen öyle abi.
Şu önümden geçti ya. Sade yağ böyle vurdu yani yukarıya doğru.
Kokusu vuruyor o yüzden.
Evet ya. Geldik hani zurnanın zırt dediği yer var ya. Oraya. O da işte tam da bu. Yani Hacıbaba baklavalarının size ait olduğu reçete bu.
Aynen. Normalde bu baklavanın şerbeti verildiği zaman böyle bir fokurdaması lazım.
Köpürmesi lazım.
Bizim farklı bir reçete olduğu için bizde o yok.
Çok sıcakken normalde sulu şekerli şerbet koyduğun zaman lap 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 böyle şey yapar.
Normalde
Sizde öyle bir şey yok.
yeni çıkmış baklavaya sıcak şeker veriliyor. Sıcak süt veriyor. Bizim biraz farklı bir reçetemiz olduğu için bizde öyle olmuyor abi.
Hani buna sütlü baklava deniyor ya.
Evet.
Siz buna sütlü baklava demiyorsunuz. Siz buna soğuk baklava diyorsunuz.
Kesinlikle.
Zaten sütlü baklava değil abi. Çünkü neden? Ben şunu söyleyeyim. Hani burada gördüğüm için ilk başta orayı böyle kokusunu da aldım. Bu kullandıkları şeyin içerisinde evet süt var ama sadece süt değil. Böyle salep gibi bir şey, böyle kalın, kıvamlı bir şerbet döküyorlar üzerine.
Aynen, o da işte işin püf noktası.
Eyvallah. Peki bu ne kadar duracak abi bunun içerisinde?
Bu yaklaşık bir 15-20 dakika burada tezgahta bekletilecek. Soğuk havada dinlenecek. Ortalama 2,5-3 saat soğuk havada dinlendikten sonra çikolatasını, sütlü çikolatamızı eriyeceğiz. Daha sonra satışa hazır, aynen.
Ha, üstüne değil mi? Peki biz abi mesela bunu takriben kaç dakika sonra yemeğe hazır?
Tahminen 2,5-3 saat sonra yiyebiliriz.
3 saat. Şimdi ben özellikle bunu burada yemeyeceğim. Sebebi şu, ben Hacıbaba baklavalarını İstanbul'da Şirinevler'de benim hocam var. O bana dedi ki abi sana bir tatlı yedireceğim, çok şaşıracaksın.
Evet.
Lan nedir bu, nedir bu, nedir bu? Gittik yedik orada. Orada hatta böyle Instagram'da hikayelerini de çekmiştim. Söz verdim. Dedim ki Diyarbakır'a gidersem bunu gideceğim, bulacağım yani. Şimdi ben şunu istiyorum. Öğrendim ki Hacıbaba baklavaların 27 tane falan şubesi varmış.
Doğrudur abi.
O zaman biz şöyle yapalım. Burayı bitirelim.
Evet.
Çıkalım biz. Gidelim abi şubesine, bir yere oturalım, müşteri gibi yiyelim. Yani hani bize özel olmasın, müşteriye nasıl veriyorlarsa öyle olsun, tadına bakalım.
Tabii.
Bizim için buradan tepsi gitmeyecek, hangi şubeye gittiğimizi söylemeyeceğiz en azından. O zaman bize kapılarınızı açtığınız için Hacı Baba'ya, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Eyvallah. Her zaman kapılarımız açık, her zaman bekleriz.
Hacı Baba baklavalar Diyarbakırlı. Baba, yani Hacı Baba denilen adam otizmli çocuklar için bir okul yaptırıp devlete hibe ediyor. Orada da çocukların eğitimlerinin masraflarını bu adamlar karşılıyor. Hani Sezar'ın hakkı Sezar'a, Allah razı olsun.
Kesinlikle.
Onu söylemeden geçmeyeyim dedim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ömer, çok teşekkür ediyorum.
Abi her zaman bekleriz.
Ben Allah razı olsun.
Kapılarımız her zaman açık size.
Ben Diyarbakır'da insanlıkla karşılaştım. Yani hatta buraya geldiğim zaman bana dediler ki git herhangi bir kapının tokmağını çal, ezbir çimede herkes seni alır. Vallahi yaptım. Tokmağı çaldım. Buyurdu kardeşim dedi. Dedim ezbir çime. Dedi ki gel buyur.
Aynen.
Allah razı olsun sizden.
<laughs> Abi baş göz üstüne her zaman.
O zaman gidiyoruz. Biz bir şubede 20 tane varmış. Kendimiz seçelim. Böyle nerede olduğumuzu bilmeden gidip yiyelim. Orada bakalım kendi bu sahada nasıl.
Aynen öyle abi.
Hadi görüşürüz. Orada görüşürüz. Evet. Hani şimdi böyle tarlada çalışırsın da böyle karnın çok acıkır ya. Aynı öyle bir durum. Gittik böyle fabrikaya. Fabrikasında bunların çekilişini gördük. Nasıl yapıldığını gördük. Ondan sonra geldik bunu oturduk, sanki ben yapmışım gibi. İşin içindeydim ya. Aslında böyle İstanbul'da başlayan bir serüven bu. Ve Diyarbakır'da olayın menbaında gelip yiyorum bunu. Nedir soğuk baklava? Şöyle göstereyim. Bir kere hani gördük ya orada kareler büyük, yoksa normalde bunu böyle şöyle tek atmak isterdim. Ama biraz büyük. İşte o içindeki bütün parça fıstıklar müsaadenizle. Şimdi bir tane daha alayım onu. Şunu bitireyim en azından. Şimdi bir kere şunu anlatayım. Yazın var ya, bulunmaz Hint kumaşı yani. Muazzam. Kışın da böyle şerbetler olur ya, böyle yoğun şerbetler. Onun gibi değil. Baştan şunu söyleyeyim. Böyle bu 3 tane net hemen hızlı hızlı bitirebilirsin. Çünkü bu baymıyor. İçinde böyle yoğun şerbet yok. İkincisi, bu soğuk baklava diğer sütlü baklavalar gibi böyle sadece süt değil. Bunu ayırt etmek lazım. Bunun adı sütlü baklava değil bir kere. Hani kıyaslarken de öyle kıyaslayın. Bunun adı soğuk baklava. Hani o kepçeyle böyle dökerken içinde hani gördük ya böyle salep gibi böyle katı bir şey vardı. Yani kendi reçeteleri dediğimiz. Ondan dolayı böyle yerken böyle çok böyle size şey gelmiyor, sütlü gelmiyor. Onu bir kere söyleyeyim. Son olarak da bu yedirtir. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Hani böyle geldim ben bir tadına bakarım falan değil. Bu yedirtir. Baştan söyleyeyim. Bizim serimiz devam ediyor. Ustasından geldik, öğrendik. Bakalım daha ne ustalarla karşılaşacağız. Bugün Diyarbakır'daydık. Diyarbakır'da bir sürü lezzet var ama eminim siz de benim gibi bunu çok merak ederdiniz yani. Biz kısmetse başka ustalarla başka tarifler çekeceğiz. Burada da bize başından beri destek olan, yardımcı olan, bu adamlarla bizi tanıştıran Kadir kardeşime de teşekkür ediyorum. Kadir Tun. Onu da Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İşte o son üçüncü madde şu yani. Hani bunu bir tane aldım tadına bıraktım da olmuyor.